Peygamberimizin vefatında saçında 15-20 tane beyazlık vardı. Çocukluğundaki telü tazeliği duruyordu. Cildi böyle pamuk gibi böyle pembe beyazdı. Çocuk cildi gibiydi Peygamberimizin cildi. Hiç bozulmadı yani.
İnşallah.
Çocukluğundaki o tatlılığı, güzelliği, masumluğu olduğu gibi duruyordu. Sakalına hiç dokunmamıştı Peygamberimiz. Çocukluğundan itibaren dokunmamıştır. Ve ince idi sakalı. Öyle, sürekli tıraş edilmeyen sakallar daha ince olurlar. İnce ve yumuşak, güzel bir sakalı vardı Peygamberimizin. Yaşlı, yani yaşını anlamak mümkün değildi bakıldığında. Hatta hanımlarla yakalamaç <laughs> oynuyordu. Maşallah çok neşeli Peygamberimiz. Tabii çok cana yakın, çok sevecen, çok muhabbet ehliydi. Son derece affedici ve acayip şefkatli. Mesela öfkelenme hiç yok yani, öyle kızma, bağırma, çağırma mümkün değil. Mesela en sinirlenen şeye bile son derece şefkatli ve güzel karşılık veriyor. Sırf o yüzden çok fazla iman eden var. Mesela Hazreti Hamza'nın radıyallahu anh o mübareğin Hazreti Vahşi çıkarttı, ciğerini yedi artık adam yani o kadar gözü dönmüş. Şehit etti. Peygamberimiz onu affetti. Affetmesini istedi Peygamberimize. Ki Hazreti Hamza'yı canı gibi sever Peygamberimiz. O kadar çok seviyor. Ama onu affetti. Son derece şefkatle.
Evet.
Tabii Hazreti Vahşi de yani bayağı yaman çıktı sonra maşallah.
Maşallah.
Bayağı hizmet etti.
Evet.
İnşallah. Her şeyde öyle affedici yani. Kırılma, sinirlenme, öfkelenme hiç yok. Bir de utangaç bizim peygamberimiz. Kur'an'da da geçer. Çok utangaç. Yani hiçbir şekilde söyleyemiyor o tip şeyler. Mesela utanacağı bir şey olduğunda söyleyemiyor. Allah vahiy ile bildiriyor. O zaman söylüyor. Sen diyor çekiniyordun diyor insanlardan diyor Allah ayette. Mesela evine geliyorlar, utandığından söyleyemiyor. Mesela kalabalık oluşturuyorlar. Gelip yemeğe geliyorlar sahabeler. Gidin diyemiyor. Yahut yani zor durumda kalıyorum demiyor. Vahiy ile Allah bildiriyor, o zaman söyleyebiliyor. Utanıyor. Yani yüz kıpkırmızı oluyor böyle. Yani çok utangaç, mahcup tabiatlı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani hayası çok yüksek bir insan. Çok nezih, müthiş cesurdu biliyorsunuz.
Evet.
Ama bir amansız kuvveti vardı. Bilmiyorum biliyor musun? Peygamberimiz pehlivandır aynı zamanda. Biliyorsun değil mi? Yani kahredici güce sahipti bedenen. Geniş omuzu ve kolları falan çok kalındı Peygamberimiz. Hazreti Ali de öyleydi.
Evet.
Sallallahu aleyhi ve sellem biliyorsunuz oranın en ünlü baş pehlivanı meydan okudu. Haşa yani. <laughs> Güreşelim dedi. Eğer beni yenebilirsen dedi. Ki baş pehlivan yani o acayip kuvvetli. Yani yenmediği adam bırakmamış. Beni yenersen ben iman edeceğim dedi. Tutar tutmaz Peygamberimiz vurdu böyle. Yakaladı, anında yapıştırdı sırtını yere. Bu olmadı falan dedi. <laughs> Peygamberimiz bir kere daha yenilen pehlivan güreşe doymaz dedi. <laughs>
Maşallah.
Maşallah.
Tabi Hazreti Ali de öyle yani. Kahredici güce sahipti yani. Acayip kuvvetliydi maşallah. Ömer de öyle. Yani bu bilinmiyor mesela bedenen akıl almaz güce sahipler.
Maşallah.
Maşallah çok kuvvetliydiler. Hazreti Ömer'in de cesareti de çok şeydi yani müthiş delikanlıydı Hazreti Ömer. Yani acayip yamandı maşallah. Yani yiğitli Hazreti Ali de öyle yani müthiş cesurdu.
Hazreti Ali kale kapısını <laughs> tek başına indiriyor maşallah.
Maşallah. Yeniden kaldır demişti. Bir dahaki sefere kaldıramamış Hazreti Ali. <laughs> O anda o adrenalinle kaldırıyor inşallah.